Hey Jody, çantanı taşıyayım mı? Aa!
Hey Anais. Seninle konuşmalıyız.
Ne hakkında?
Sevgili günlük, bugün benden faydalanan ve yüzüne objeler atılmaya hak eden menfaatçi bir dost edindim. Bunu neden yaptın?
Bu günlüğümü okuduğun içindi. Bu da sesimi izinsiz kullandığın için. Bu da arkadaşıma bir şeyler attığın için. Bu da benim için endişelendiğin için.
Anlamıyorsun, o senin dostun değil, o bir asalak. Önce eşyalarını kullandı. Dost olduğunuza inandığında da zihnini ele geçirdi. Bedenine yapıştı. Ve sen farkına bile varmadan sporlarını bırakıp daha çok insana hastalık bulaştırmak ve medeniyeti yok edebilmek için seni küflü bir mantara dönüştürdü. Son kısmı bir video oyununda görmüştüm. Sadece gerçek dostun olmadığını anladığında üzülmeni istemiyorum.
Bak, hayatımda ilk kez bir başkasının sorunlarını çözmek yerine bana kendi sorunlarımı hatırlatan bir arkadaşım oldu.
O da kimmiş? Korkunç görünüyor.
Sen! Lütfen arkadaşlığımı bozma.
Peşinden git.
$5.
Bu benimki, bu da dostumunki. <laughs>
Yo yo yo. O tavuk öyle bayat ki yumurtadan önce çıkmış. Yemekler benden, afiyet olsun. Jody, bedava şeyleri sevdiğini çok iyi biliyorum.
Bunları kim yaptı?
Babam ve ben.
Yani hepsi aynı, öyle mi?
Elbette.
Güzel, o halde yiyelim.
Bekle, sen onu istemezsin Jody. Sanırım babamın mayonezi onu yapana kadar bitmişti. Benimkini al. İçinde bir sürü mayonez var.
O zaman onu istemezsin. Çok ıslak olur. Hadi değişelim. Mayoneze bayılırım.
Ne? Hayır, mayonez sevmezsin. Unuttun mu?
Ne? Evet. Şimdi hatırladım. Mayonezi hiç sevmem.
Aa, Tanrı aşkına. İşte şimdi adil oldu.
Alo 911. Alo?
Ne yaptığını sanıyorsun?
Mantıklı olan tek şey. Sandviçine zehir koydum. Böylece arkadaşım mesajımı alacak ve... Tamam, yüksek sesle söyleyince yanlış gibi geldi.
Sanıyoruz ki gitme zamanın geldi.
Dursana, biraz kafam karıştı. Şimdi de biz diye mi konuşmaya başladın? Tek başına iki kişi gibi tenis mi oynayacaksın? Tuvalete gittiğinde ikimiz de tuvaletimizi yapıyoruz mu diyeceksin? Şu haline bak. Artık kendi kararlarını bile alamıyorsun.
Bu çok saçma. Tabii ki kendi
Kararlarımızı alıyoruz. Biz hala...
ayrı insanlarız.
Gördün değil mi? Sonunda zihnini kontrol altına aldı. O toplumsal bir asalak değil, gerçek bir asalak.
Gerçekten gidiyoruz.
Saçmalıyorsun biz.
Şuna bak, tam bir sülük.
Jody bugün.
Voleybol oynadığı için yoruldu.
Şaka mı yapıyorsun? Bu okuldaki herkes gibi o da iki ayağı üzerinde yürüyebilir. Onun dışında. Ve onun. Tamam, ne demek istediğimi anladın.
Şimdi ne yapacağız?
Sanırım aklıma bir fikir geldi. Yalnız mı?
Hı hı.
Alo.
Merhaba Jody, bundan sonra görüşmeyeceğiz. Sorun sende değil bende demek isterdim ama yalan olurdu. Sorun kesinlikle sende. Sen menfaatçi, kan emici bir asalaksın. Ayrıca ne tuhaf ki ilaç gibi kokuyorsun. Söylemeden geçemedim. Hoşça kal. Aslında biliyor musun? Hoşça kalma. Bir de beni görürsen abime yerimi söyler misin? Beni arıyordu da.
Bence fazla ileri gittin.
Hey Jody. Lütfen ağlama. Telefondaki gerçekten Anais değildi. Sadece kötü bir dost olduğunu düşündüm ve...
Aa, Jody, mendil ister misin?
Ya da kova. Hemen kardeşimin üzerinden uzaklaş.
Bizi rahat bırak. Kaçıyorlar. Sanırım.
Hey kardeşimi hemen bırak seni asalak.
Ben asalak değilim.
Ben asalak değilim.
Onunla bilimsel gerçeklerle konuşalım.
İyi fikir. Porsuklar geyikleri öldürebilir. Evrenin rengi kozmik latte adı verilen bej rengindedir. Erkek deniz atları.
Kitap fırlatalım demek istemiştim. Bilimsel gerçekler dedim çünkü bir macera filminde öyle diyorlardı. Neyse at hadi.
Ama Anais'i vururuz.
Pembe kısımlara dikkat et. Sandığımdan daha kötü. Hissettikleri şey bile aynı. Geriye tek bir çözüm kaldı.